Tarçın Tadında'ya hoş geldiniz. Kış kapıda, bal kabakları tezgahta. Bugün çok kolay ve pratik bir şekilde kabak tatlısı yapacağız. Aslında her zaman yapımı çok kolay ama niyeyse böyle gözümüzde büyüyen bir tatlı. Ben bugün onu şekerle yapacağım ama dilerseniz şekersiz olarak da pişirip üzerine çok hafif bir pekmez ya da işte tatlandıracak herhangi bir şeyle de diğer diyet yapıyorsanız yiyebilirsiniz. Malzememiz çok az ve öz zaten. 1 kilo bal kabağım var. Onların kabukları soyulmamış olarak aldım. Kabuklarını soydum. Şimdi dilimleyeceğim. Ama markette vakumlu paketlerde de zaten soyulmuş ve dilimlenmiş olarak satılıyor. Ölçüsü şu yüzden önemli. Kabak 1 kiloysa 1 su bardağı toz şeker kullanıyorum. O nedenle kabağın miktarına göre şeker miktarını ayarlayabilirsiniz. Malzemeleri sayıyorum. 1 kilo bal kabağı, 1 su bardağı su, 1 su bardağı toz şeker ve böyle geniş, büyük ve derin bir tencereye ihtiyacımız var. Kabakları yıkamıştım. Şimdi onları dilimliyorum. Kabaklar dilimlendi. Şimdi onları tencereye yerleştireceğim. Şöyle tencerenin dibine neredeyse tek sıra olacak şekilde. Evet, kabaklarımı şu anda yerleştirdim. Şimdi burada önemli olan sabırla ve uygun ateşte pişmelerini beklemek. Şimdi üzerine önce toz şekerimi gezdiriyorum. Şimdi bir su bardağı suyumu ilave edeceğim. Sakın daha fazla su koymayın. Çünkü kabağın kendisi de pişerken bir su salacak. Şeker de onu sulandıracak. Ondan sonra daha fazla su olduğunda böyle suyun içinde yüzen kabaklarınız olur. O nedenle su miktarı çok önemli. Şimdi kabağımı ateşe koyuyorum. Tenceremi orta boy ocağa yerleştirdim. Altını çok açtım. Şimdi kapağını kapatacağım. Kaynayana kadar bekleyeceğiz. Kaynadıktan sonra altını kısacağım.
Kabaklar fokur fokur kaynıyorlar. Şimdi onların altını kıstım. Yarım saat sonra tekrar kontrol edeceğim. Kabağın cinsine göre pişme süresi değişiyor. Ağzını kapatacağım. 30 dakika kısık ateşte pişecekler. 45 dakika sonunda benim kabaklarım pişti. Bir çatalla ucundan bir tanesinin tadına baktım. Altı kısıktı. Şimdi tencerenin altını kapatacağım. Kabaklar tencerede dinlenmeye devam edecekler. İyice soğudukları zaman onları servis tabağına alacağım. Şu anda alırsam parçalanırlar. O nedenle dinlenmeye bırakıyorum. Kabak tatlımız servise hazır. Şimdi onu servis tabağına alıp üzerini tahin ve cevizle süsleyeceğim. Kabak tatlımın hemen tadına bakıyorum. Yumuşacık. Harika pişmiş. Tüm tariflerimi izlemek için kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni tariflerden haberdar olmak için lütfen bildirimleri zilini açın. Tarçın tadında yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.